Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp videoyu beğenerek hayri yayan yapan gibidir sevabına nail olalım. Bismillahirrahmanirrahim. Kur'an Meali Hûd Suresi 61 ile 90 ayet Bölüm 3. 61. Semud kavmine de kardeşleri Salih'i gönderdik. Dedi ki, ey kavmim! Allah'a kulluk edin. Sizin ondan başka tanrınız yoktur. O sizi yerden, topraktan yarattı. Ve sizi orada yaşattı. O halde ondan mağfiret isteyin, sonra da ona tevbe edin. Çünkü Rabbim kullarına çok yakındır, dualarını kabul edendir. 62. Dediler ki, ey Salih! Sen bundan önce içimizde ümit beslenen birisiydin. Şimdi babalarımızın taptıklarına tapmaktan bizi engelliyor musun? Doğrusu biz, bizi kendisine, kulluğa çağırdığın şeyden ciddi bir şüphe içindeyiz. 63. Salih dedi ki, ey kavmim! Eğer ben Rabbimden verilen apaçık bir delil üzerinde isem ve o bana kendinden bir rahmet, peygamberlik vermişse, buna ne dersiniz? Bu durum karşısında ona asi olursam beni Allah'tan, onun azabından kim korur? O zaman siz de bana ziyan vermekten fazla bir şey yapamazsınız. 64. Ey kavmim! İşte size mucize olarak Allah'ın devesi. Onu bırakın, Allah'ın arzında yesin, içsin. Ona kötülük dokundurmayın, sonra sizi yakın bir azap yakalar. 65. Fakat Semud kavmi o deveyi, ayaklarını keserek